Mesela şunu tartışalım.
Buyur abi.
Bu kapitalist düzen değişir mi değişmez mi?
Evet. Değişir mi abi?
Değişir. Nasıl değişir? İşçilerin bilinçlenip siyaset sahnesine çıkarak haklarını savunmasıyla değişir. Eğer işçiler fabrikalarda sağcı solcu ocu bucu diye bölünmezlerse, bir araya gelirlerse bu iş düzenir. Diyalektiktir bu. Her şey ileri gider, hiçbir şey geriye gitmez.
Yani kendi işlerinden, halkın içinden insanlar meclise girmediği sürece bu kapitalist sistem devam mı eder?
Aynen öyle devam eder. Niye? Şimdi bakıyorsun mecliste hiçbir tane işçi yok. Bir tane köylü yok.
Emekçi yok.
Emekçi yok.
Emekli yok.
Emeğiyle çalışan, onunla geçinen yok. Yasalar geçerken kimden yana geçecek? Doğal olarak sermayeden yana geçecek.
İş adamlarından.
Tabii şimdi Kılıçdaroğlu gitti geziyor, diyor ki temiz para alacağım. Sermayenin temizi olmaz. Sermaye pistir zaten. Nereden oluşmuştur sermaye? İşçinin, emekçinin, yoksulun sırtından geçinerek, onların haklarını yiyerek sermaye edinir. Onun da temizi olmaz. Doğal olarak Kılıçdaroğlu da gelse bu sistemdeki bu yapıyı değiştiremez. Çünkü sermaye artık uluslararası dolaşıyor. Yani emperyalizmin Amerikan sermayesi uluslararası sermayeyle ittifak yaparak yaşamını sürdürüyor. Ne diyor? Diyor ki Türkiye'ye geliyor, bu köprüyü bana vereceksin.
Evet.
Ama Katar, ama İran, ama fark etmiyor. Yani sermayenin kendisi sömürü.
Evet.
Biz buradaki kalkınmanın tek yolunu nasıl yapabiliriz? İşçilerin emeğini kazananların haklarını vererek yapabiliriz.
Karşılığını almasıyla.
Tabii bu da sosyalist bir düzenle olur. Kapitalizmin alternatifi de sosyalizmdir.
Dünyada var mı bunun örneği?
Dünyada denemeleri var. Nerede var? Küba'da. Küba'da denemeleri var. Orada da sosyalizm yok. Niye yok? Çünkü işçi sınıfı güçlü değil, köylü hareketi.
Orası da fakir.
Fakir ama adalet var.
Evet.
Yani sağlığı, şimdi insanlara hepsine soralım. Ne için yaşıyoruz? Sağlık, eğitim, konut.
Evet.
Değil mi? Bunları elde etmek, bunları elde etmek için insanlar siyaset yapıyor.
Türkiye çok daha iyi ya.
Şimdi insanlar siyaseti nasıl görüyor? Benimki bu parti, benimki şu parti. Hiçbir seçmen %99'u partilerin programlarını okumuyor. Parti tüzüğünü okumuyor.
Tüzüklerini okumuyor.
Tüzüğü geçtik. Parti seçime girerken bir genelge yayınlıyor değil mi? Bir bildirge yayınlıyor.
Evet. Seçim propagandası.
Aynen onu açıp baksınlar. Hangi partinin içerisinde işte işçi emeği vesaire var. HDP biraz dokunuyor. Bir parça dokunup geçiyor. Onun dışında da işte TİP var. Sosyalist partiler bunu savunuyorlar.
Halk neden tercih etmiyor bu tür partileri o zaman?
Şimdi din ve milliyetçilik Sömürünün iki tane aracıdır. Bugün Amerika'da da dincilik yapılıyor. Suriye'de de yapılıyor. Türkiye'de de yapılıyor. Bütün dinlerde. Hitler iktidara geldiğinde ilk önce kilisedeki çocuk eğitimlerine başladı. Sonra milliyetçiliği körükledi. Şimdi bize bakıyoruz, 3 yaşında çocuğu Kur'an kursuna gönderiyor. 3 yaşındaki bir çocuğun dini eğitim alması mümkün değil. Pedagojik olarak mümkün değil. Ben Kepez Belediyesi'ni aradım. Dedi ki biz yapmıyoruz. Müftülük yapıyor. Müftülüğü aradım. Dedim ki bu 3 yaşındaki çocuklara dini eğitim verirken siz pedagoji eğitimi alan ne gereği var ya dedi.
Kaç yaşında vermek?
3 yaşında çocuklar.
Kaç yaşında gitmesi lazım?
Yetişkin çocuk olması lazım.
Kaç yaşında? 18. Öyle mi?
Yetişkin nedir? Okul çağıdır.
Tamam da kaç yaşında ama?
Okul çağıdır.
Yani yaş ver.
7, 6,
7 diyelim.
7-8.
6, 7.
7 ama 3 yaşındaki bir çocuğun
Niye taksın canım adam?
Ya dayı bir bitmediniz be. Bir bitmediniz be. Ya dayı bir bitmediniz be.
Şunu var ya şunu.
Ya siz ne zaman biteceksiniz?
Para 1 dolar sizin yüzden para kazanıyor ya.
Siz ne zaman biteceksiniz?
Şeytanın kazanı ya.
Ha?
Bak akıllı olun baba ya, akıllı olun ya.
Siz ne zaman biteceksiniz?
Vallahi
emek veriyor, kazanacak tabii ya.
Ne zaman biteceksiniz siz?
ki ya bu kim ki bu?
Şimdi
Hemşerim ben size bir şey söyleyeyim. Şu gördüğün adam var ya.
He.
Başka yerde olsun çala çala işini bitirirler.
Allah Allah.
He? Ya ona ne ya?
Nerede bitirir?
Ona ne benim kime vereceğim ya?
Sen Muz Cumhuriyeti'nde mi yaşıyorsun ha?
Akıllı olun babam ya.
Sen Muz Cumhuriyeti'nde mi yaşıyorsun?
Akıllı olun ya.
Adam siyaset mi konuşuyor?
öldürdünüz adamı, gözaltına aldınız.
Sana soruyorum.
Ya bak hele.
Halkın sorunlarını yerine getiriyor.
Seninle beni birbirimize Alevi misin Sünni misin?
Hayır, halkın sorunlarını yerine getiriyor.
Sen biteceksin amca.
Sana ne lan?
Siz biteceksiniz.
Seni değil ki ben biteceğim.
Siz sokakta biteceksiniz.
Ben hiçbir şey değilim ben.
Biz sokak trollerini bitireceğiz.
Senin sokağın batsın.
Tamam mı? Sokak trollerini, sizin gibileri bitireceğiz.
Sivas'a gittim ben Sivaslıyım. Sivas'ta ben olmasaydım var ya, ben olmasam seni çala çala gebertecekler.
Ben de gittim Sivas'a. Allah Allah, nerede geberteceklerdi?
Vallahi diyorum bak.
Nereye gittim ben?
Ben ne dedim biliyor musun?
Nereye gittim Sivas'a?
Dedim ki Şarkışlı'ya gittin, Sivas'a gittin.
Nereye gittim? Tamam, oradaydım.
Ben orada var ya, ben Şarkışlıyım.
Kim gebertecekti beni?
Ben orada dedim ki bunu dedim bak, bunu dedim döveceklerdi.
Niye gebersinler? He.
Vallahi ben kurtardım.
Kim dövecekti?
Çünkü seni ilgilendirmez kime ne verecekleri.
Niye dövecekti? Niye dövecekti?
Seni ilgilendirmez kime ne olacak.
Niye? Niye? Sen konuşma.
Akıllı olun baba ya.
Sen konuşma.
Hayır o değil.
Sen konuşma.
Ne diyorlar biliyor musun? Ben
Hayır yani sen konuşma yani.
oradaydım.
Yok, ben de beni aradılar da seni nereden kim aradı? Ben onu
Sana ne ya, kime ne verirse versin adamları birbirine takıyorsun ya, etme ya.
Ya amca fikrin yoksa konuşma.
Benim yüzümden para, benim fikrim var, benim yüzümden para kazanamazsın sen.
O zaman konuşma. O zaman işte konuşma.
emek sarf ediyor, emek veriyor, emek veriyor, kazanacak.
Bunlar istiyor ki millet açlıktan ölsün.
Hayır. Şimdi hocam bu 3 yaşındaki mesele gerçekten çok önemli çünkü başka ülkelerde de Hristiyanlık eğitim veriyorlar.
Kaç yaşında?
3 yaşında Hitler çocukları aldı. Ne oldu? Hitler Dünya Savaşı'na girdi.
Şu anda Hristiyanlar hala 3 yaşında eğitim görüyor yurt dışında.
Bakın 3 yaşında eğitim olmaz. Pedagojik olarak olmaz. Olmaz.
6 olur 7 olur diyor.
Orada da oraya da karşısın.
Olmaz.
6 olur diyor, 7 olur. Dini eğitim diyor.
7 olur.
Dini eğitim diyor.
Öğretim yaşı 7'dir.
Ben Belçika'dan geliyorum. Benim kızım şu an 2,5 yaşında.
Ne yapıyor? Yok yok, ne yapıyor?
Şu an kreşe gidiyor.
Evet. Dini eğitim alıyor mu?
2 yaşında başlıyor. Tabii ki her...
O da yanlış. Yanlış.
Niye kendi dininde...
Bak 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 şimdi bilime inanıyor musun?
Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Bak müsaade et bana, gideceğim ama.
Bilime inan. Hocam bilime inanıyor musun?
Yani
Bak bilim diyor ki 3 yaşındaki bir çocuk herhangi bir dini bilgiyi alamaz.
Kapı olarak alamaz.
Çünkü çocuk diyor, bebek ya, o bilemez onu diyor.
Bak şimdi ne yapıyorlar biliyor musun? Müsaade edersen bir konuşayım. Bizim orada sistem şu. Okullarda Katolik yani bölümleri var. Hristiyanlık bölümleri var. Ayrıyeten İslami dini bölümler de var. Biz diyoruz ki evet biz Müslümanız. Biz diyoruz ki biz Müslümanız, benim çocuğuma dini bilgi ver. Mesela o evet istekle tabii ki, çünkü o sana
İstekli.
Hiçbir psikoloğa ama bak bir psikoloğa danıştın mı?
bağlı ama
Bir psikiyatriste danıştın mı?
amca orada yani bu hani psikiyatri olarak diyorsun ya, eğer psikiyatri olarak iyi olmamış olsa zaten devlet sana izin vermez ve orada mecburisin 2,5 yaşından sonra çocuğunu okula göndermek zorundasın. Eğer göndermez.
Yanlış.
Beyefendi bak bir dakika, o size göre yanlış.
Niye yanlış? Benim şu an çocuğum 2 dil 3 dil biliyor.
O size göre yanlış.
2,5 yaşında.
Ya ben bak dilden bahsetmiyorum ben. Dil. Bak dil.
Dinini orada öğreniyor. Sen diyorsun ki öğrenemez.
Bak dil. Bak dil.
Nasıl öğrenemez ya?
Bak dil bebeklikten itibaren öğrenilir.
Ama
Ama din yaşı vardır bunun, yaşı vardır. Hangisi olursa olsun öğrenemez.
bak şimdi ağaç yaş iken eğilir. Doğru mu?
Şimdi bunun özüne şurada gelelim.
Ağaç yaş iken.
Bunu toparlayalım.
Ya dini konulara girmemize gerek yok.
Hocam bir toparlayalım. Bu konuyu bir toparlayalım.
Dağılıyor çünkü. Dağılıyor çünkü.
Şimdi iki tane diyorum yöntem vardır. Yani insanların insanları uyutması için iki tane yöntem vardır dünyada. Birisi milliyetçiliktir, birisi din üzerinden yapılır.
Ama ikisi de lazım abi.
İkisi de tehlikelidir.
Hayır, ikisi de lazım abi.
İnsanları böler,
Hayır.
Ekonomi
Ekonomiyi
böler, böler.
Çocuk dinini öğrenecek.
konuşuyoruz zaten.
Ya öğren, sana kimse.
Sen öğretme abi. O öğret.
Sana kim?
Ben öğretebilirim.
Ya sana öğrenme demiyor.
Bu özgür değil mi?
Bakın özgür.
Bak bu taraf bizi aşar abi.
Bakın ya ben diyorum ki siyasetçiler.
Ama dini kullanarak ticaret yapmaması gerekir.
Ben onu anlatıyorum. Ben onu anlatıyorum.
Dinini öğrensin.
Ben onu anlatıyorum.
Ha, burada anlaştık.
Öğrensin.
sen dini falan boş ver.
Konu şuydu.
Ekonomi.
Dur, konu şuydu zaten. HDP ile biliyorsunuz AKP görüşmesi oldu.
Ha.
Biz ona
Ve daha önceden de HDP ile CHP görüşüyor diye
3 yaşında
Neden görüşüyorsun falan.
Cumhur İttifakı teröristlerle görüşüyorsunuz diyorlardı. Bu birkaç gün önce de kendileri görüştü. Ne düşünüyorsun?
Valla ben şimdi o siyasi yönünü fazla
Dur, dur abla. Bir saat tek tek devam edelim. Ses karışınca almıyor.
abi ben siyasi yönünü çok bilmem. Sonuçta biz Belçika'da yaşıyoruz ama şu var.
Ne düşünüyorsun yani?
Sonuç itibariyle yani bu bir siyaset. Hani o onunla görüşüyor, o onunla görüşüyor. Sadece bir oy için bu. Bu bir gerçek. Fakat önemli.
O için mi yaklaşıyor?
Tabii ki oy için yaklaşıyor. Ya düne kadar açılım diyorlardı, bilmem ne diyorlardı, şu diyorlardı, bilmem ne diyorlardı. Geri döndüler. Ben sadece şunu biliyorum. Ben bir Türk evladı olarak, ben memur evladıyım.
Evet. Evet abi.
Ben niye gidiyorum Avrupa'ya?
Arkadaş da Avrupa'dan geliyor.
Dur.
Ben niye gidiyorum?
Dur. Konuyu soralım. Evet.
Ben Avrupa... Amca bir saniye bir müsaade eder misin? Bir saniye, bir saniye bir müsaade et. Ben sadece şunu istiyorum. Ben niye Avrupa'ya gittim? Ben 30 yaşında Avrupa'ya gittim. Niye gittim? Anlatabildim mi? Yani soru bu yani neden gittim? Niye benim ailem...
Döviz dolar olarak gitti.
Bir dakika abi, bir saniye.
Seni sattılar.
Ya niye benim abim, niye benim ailem oraya gelmek istiyor?
Niye gittin abi?
Anlatabildim mi?
Neden abi?
Niye gittin abi?
Abi maddi olarak gittim. Niye
Daha rahat,
E
gittim yani?
alım koşulları daha iyi.
burada 90 milyon, burada 90 milyon aç mı?
Tabii ki yani. Abi 90 milyon aç değil de 15 milyon zengin olarak şimdi ben ya ama işte niye gidiyorsun?
Ya da gitmeyeydin yani, onu diyorum.
Soru o, anlatabildim mi? Niye gidiyorsun?
Ya niye gittin ama?
Maddi amaçla gidiyorsun.
Kendi işte özel zevklerin için gittin.
Maddi ama maddi amaçla gidiyorsun.
Ben de gittim.
Niye gidiyorsun?
Ben de 18 yaşında Hollanda'ya gittim. Manyaklığımdan gittim. Özel zevklerim için gittim.
Niye gittin? Niye gittin o zaman?
Mercedes'e binmek için gittim. Şart mıydı?
Ama sen senin buradaki halkın ama senin buradaki
Gitmeyeydim. Lanet olsun gitmeyeydim.
Bilmem neye düştün geldin.
bak şimdi senin buradaki halkın niye gitmek istiyor? Önemli olan ben Türk vatandaşı.
Gittikten sonrası niye gittiğini yok. Oraya gidip bağ saldın mı dönemiyorsun.
Ya cigaraya düştün ya bir şeye düştün geldin.
Hayır. Niye gitti, niye geldi biliyor musun?
Yolladılar seni. Ya bırakın bu işleri ya.
Bak abi niye gitti, niye geldi biliyor musun?
Senin saçma sapan laflar.
Oradaki vatandaşlar burada yatırımını yapıyor. Ondan sonra buraya geliyor. 100 euro bozduruyor. 1800 lira Allah bereket versin. Bu sistem.
Tabii canım, git yormasın kendini.
Bu sistem abi. Teşekkürler, çok sağ ol.
Biz teşekkür.
Git 4 lira içsin.
Evet. HDP'nin AKP ile görüşmesi hakkında konuşmak isteyen var mı?
HDP AKP ile ittifak yapmaz, yapmayacak. Bunu hepsi de biliyor. MHP'nin başkanı dün ne diyor? Görüşebilir mecliste. Kardeşim bu adam meclisteyse niye buna PKK diyorsun?
8 ay önce de Sayın Devlet Bey terörist 8 ay önceki grup toplantısında CHP AKP ile CHP HDP ile görüştüğü için haini ilan etmişti.
Bir gün önce
Şimdi de AKP ile görüştüğü için normal bir siyasi parti dedi.
parlamentoda bulunan her partinin birbiriyle görüşmesi gerekli. Çünkü orası çözüm yeri. Yani orada çözülmeyecekse bu iş nerede çözülecek? Çözülecek başka mecliste çözülecek. Bu görüşmeler ittifak anlamına gelmez. Şimdi nedir?
Anayasa değişikliği.
<clears throat> Anayasa değişiklikle ilgili çalım atıyor. Oradan çalım atıyor ki diyecek ki bak ben gittim, benimle anlaşmadı diyecek, uzlaşmadı. Yani Özün sözü şu: bu ülkenin kurtuluşu sosyalizmle olur. Bir işçi iktidarı olur, bir halk iktidarı olursa ülkenin ekonomik sistemi değişir ve bu işte düzelir.
Eyvallah abi. Çok sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Abi sen ne düşünüyorsun? Sen ne söyle?
<laughs> Ya HDP bu ülkenin partisi ya.
HDP'nin AKP ile görüşmesi hakkında.
Rusya'dan falan gelmemiş, uzaydan da gelmemiş.
Eyvallah.
Kürtler de bu ülkenin bir numaralı vatandaşı.
Eyvallah.
Niye görüşmesin ya o parti? Onunla da görüşür, öbürsüyle görüşür. Nasıl ki o zaman Bahçeli'yle görüşse ne olur? Ne güzel olur.
Şimdi Cumhur İttifakı daha önceden hep şöyle söyleyeyim.
Güzel görüşsün. Onlar yanlış düşünüyor, yanlış.
Hep suçluyorlardı yani.
Yanlış, yanlış yapıyorlardı.
Muhalefeti görüşüyorsunuz diyorlardı.
Yanlış yapıyorlardı.
Şimdi kendileri görüştü.
Bak nasıl işlerine geldi, nasıl hemen görüşüyorlar, değil mi?
Görüşüyorlar. Evet.
Ama yanlış. Bu ülkeyi bu şekilde yönetemeyiz.
Ama takiye işimiz bizim.
Bu ülke hepimizin ülkesi. Birbirimize görüşeceğiz. MHP'lisiyle, MHP'li solcusuyla görüşecek, solcusu sağcısıyla görüşecek. Orayı niye, meclisi niye kurmuşlar? İnsanlar gitsin orada konuşsunlar, anlatsınlar, Türkiye'ye faydaları olur.
Halkı temsil etsinler.
Halkı temsil etsinler, değil mi?
Evet.
Yani ülkenin geleceğini getirsinler. Yok HDP teröristmiş. Niye terörist olsun ya? 6,5 milyon şey var, seçmeni var. Niye terörist olsun? Yanlış, çok büyük yanlış.
Amca sen ne diyorsun? Abi sen ne diyorsun?
Ben son kez bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Ekonomiden konuşacağım. İnşallah
Dur. Şöyle yapalım. Sözünü kesmeyeyim.
iki kelime işim var, tramvayı kaçırabilirim.
İyi tamam. Tamam abi.
İnşallah bu konuşmamı Cumhur İttifakı'ndan birileri duyar da Cumhurbaşkanı'na iletirler. Bak şimdi bu ülkede çok acı bir gerçeği ilk defa açıklıyorum. Burada herkes dinlesin. Eğer ekonomi düzelmezse ne olacak? Hani bir aile birliği var diyorlar ya. 100. yıl aile birliği.
Evet.
O tamamen şu anda bitti. Bizim orada 3 tane kasabada 4 tane düğün oldu. Boşanan 17 kişi, 18 kişi boşandı, 4 kişi evlendi. Şu an bir araştır ya, sen gazetecisin.
Evet abi.
Şu düğün salonlarını bir araştır. Kaç kişi düğün yaptı? Düğün yapamıyor gençler. Evlenemiyor. Evlenemeyince çocuk olmayacak. Çocuk olmayınca 25 yıl sonra biz ithal asker kullanacağız. Şu anki o nüfusa aldığımız Suriyeliler bizim vatanımızı koruyacak. Yunanistan bir ara savaşa kalkıyordu.
Ya onlar ilk önce kendi vatanını korusun.
Kendi vatanını korumayan senin vatanını.
Ya.
Ya bir dakika, ben anlatmaya çalışıyorum. Sen ne konuşuyorsun ya?
Aynen.
Senin askerin 25 yıl sonra...
15 yaşında tüy bitmemiş yetimim almış bu.
Ya ben konuşmamı sen anlamadan şey yapıyorsun.
Öksüzüm almış bu ülkeyi. Sen adam vatanını satıp Türkiye'ye geliyor.
Bir dakika ya. Bir dakika, ben Suriyeli'yi övmüyorum burada. Hacı abi beni dinle sen ya. Ya onları mecburen asker yapacaksın. Çünkü evlenmiyor insanlar. Evlenmiyor. Ondan sonra %30'u iyi ya kaymak tabaka. Onlar da parayı basacak. Askere gitmeyecek. Biz askeri polisi nereden bulacağız birader? Hemen hükümet benim bu konuşmamı bir an dinlesin.
Reis 3 çocuk yapın diyor.
Ya ben kafede bak emekliyim ben. Emekli maaşı 3500 lira, ev kirası 7000 lira. Çıkışın içinden çıkabilirsen.
Şimdi ben kafede çalışıyorum. Kafe nedir? Çalışıyorum derken yardım ediyorum yani. Orada harçlık veriyorlar bana. Eskiden gençler orada buluşurdu. Geçen gün hem vallahi hem billahi aynı iş yerinde çalışan 3 erkek bir kız. 3 erkek önce geldi oturdu. Kız çocuğu oradan gelirken aman dedi, ben onun çay parasını cebimde yok veremem, mahcup olurum. Üçü de birden kaçtı kız çocuğundan. Ne hale geldik biz ya. Çay da orada 5 lira biliyor musun abi? 5 lira yani. En ucuz yer orası. Derhal efendim bu ekonomiyi düzeltecek çocuklar evlenmesi lazım. Bugün İtalya'da bir tane çocuğun olsa İtalya sana ne veriyor? Araştır. Ömür boyu sana bakıyor. O çocuğun bezini, mamasını, annesini, babasını ömür boyu besliyor. Niye? Onlar da bu hataya düştüler 30 sene önce. Şimdi İtalya'da gençlik de bitti. 20 sene sonra ne bu dayı kalacak ne ben kalacağım. Şimdiki çocuklar da olmayan çocuklar da asker bulamazsın kardeşim.
Eyvallah.
Benim demek istediğim, daha önce bir röportajımız vardı.
Çok sağ olun.
Hayallerimi çaldılar diyen.
<laughs> Eyvallah.
O benim.
Eyvallah abi.
See you man.
Abi sen söyle. HDP AKP görüşmesi oldu. Geçtiğimiz günlerde de sürekli biliyorsunuz muhalefeti HDP ile görüşüyorsunuz diye suçluyorlardı. Bu sefer kendileri görüştü.
Her gün terör diyorlar. Terör diyor zaman niye konuşuyorsun?
Evet.
Niye gidiyor görüşürüz? Ben anlamadım değil mi baba? 20 senede bir AK Parti milletvekili biz görmemişiz baba. Yarın seçim olursa bizim eve gelecekler. Bakalım ne yüzde gelecekler. Siz vereceksiniz arkadaşlar. Ben kendim şahsı vermem.
Verdi mi daha önce?
Vermedim. Vermedim, veremem. Çünkü bir kere olmuş 7 milyar para abi. Biz idare edemiyoruz. 7 tane çocuğum var. Herkese saygılar abi. Başka bir şey diyemem.
Eyvallah. Abi sen ne diyorsun? AKP, HDP ile anayasa görüşmeleri için Adalet Bakanı öncülüğünde, Bekir Bozdağ öncülüğünde görüşmelere gitti. Daha önce de HDP ile CHP sürekli görüşüyor diye eleştiri yapıyorlar. Sert eleştiriler yapıyorlardı. Ne diyorsun abi?
Vallahi ben şimdi şöyle diyorum yani. Karşıda bir muhalefet var.
Evet abi.
De var değil mi?
Var.
Ne iş yapar? Halen Cumhurbaşkanı bellisiz.
Evet. Bu sorunun cevabı ne abi?
Ama arasına. Vallahi bunun sorun cevabını onlara soracağım. He.
Siz AK Parti seçmeni misiniz? Oy verdin mi?
Hayır, seçmeni değilim. Belki 20 yıldır belli vermişim ama vermeyeceğim.
Vermeyeceğim mi abi?
Vermeyeceğim.
Kime vereceksin abi? Kimi düşünüyorsun?
Vallahi ben kararsızım.
Bekliyorsun ya.
Evet.
Aday mı bekliyorsun abi?
Vallahi şöyle Türkiye için, bayrak için, insanlar için şimdi az önce arkadaş diyor ki 5-6 milyar ev kirası.
Evet.
Böyle bir dünya olur mu ya? Asgari ücret kaç para? 5500.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Nasıl geçeceksin o zaman, sen gençsin.
Doğru.
Yarın evleneceksin. Nasıl hayatını sürdüreceksin? Ya başa gelmek değil.
Önemli olan insanın refah bir ortama gitmektir.
Çare üretmek.
Evet. Ha biz halk olarak istiyoruz. Filan ya şey İtalya bunu yapmış, Fransa bunu yapmış. Hiç konu değil.
Gönlünden kim geçiyor abi?
Abi benim gönlümde kimse geçmiyor.
Yani şu olursa oy veririm diyebileceğin kimse yok mu?
He. Vallahi sizin gibi genç delikanlı, meşale, adam gibi adam gelirse benim oyum vardır.
Artık siyasi eskilere güvenmiyoruz.
He. Abi şimdi tamam 60 yıl geriye baktığım zaman iyi konumda gelmedik.
Evet.
Ama şimdi biz geldik gideceğiz. Sizin gibi gençler acıyorum.
Eyvallah.
Yazık günah. Ha yarın biri ev kuracak, düzen kuracak. Bizim bir kültürümüz var, geleneğimiz var, göreneğimiz var. Nasıl olacak? E şimdi bakıyorsun televizyonda bir sürü olaylar, bir sürü sıkıntı. Kendi şeyimizden yani biz çıktık yani.
Kendimizden umudu kestik, gençlere bakıyoruz diyor.
Vallahi şimdi öyle yani. Siz Allah yardım etsin yani.
Amin cümlemize abi.
Heh. Ev yoksa ne olacak, ne yapacak? Ha 5000'de 5500 liraya çalış, 6000'de çalış. 7000'de olsa 4-5 binde kira olduktan sonra ne?
Bir de çocuk olsa.
Ya çocuk hiç düşünme, ne çocuğu?
3 çocuk yapın diyor Cumhurbaşkanı.
Biz ne anlatıyoruz, sen çocuktan bahsediyorsun hanım.
3 çocuk yapın en az diyor.
Sen evlenirsen hanım da devamlı çalışacak.
Doğru.
He. O da yetiş.
Fırsatın
He?
fırsat olmayacak mı diyor.
Yok yok. O da görüşebilirsen. Yani şimdi kardeşim şöyle. Herkes liderini seçiyor. Ben kimseye kızmıyorum. İtalya'sı da, Fransa'sı da, Almanya'sı da. Adam halkın ne diyor? Mesela bir toplumca beni diyor düzgün yaşat diyor. İş ver diyor. Bizim köyler boş. Kazalar boşaldı.
Evet.
Belediyelikler gitti. Ne yapar? Hep burada ekmek davası. Ne iş yapıyoruz?
Herkes büyük şehirlere.
Elimizde. Ha. 24 saat bunun başında.
Evet. Doğru.
30-40 milyarlık telefon. Herkes konuşur Amerikan karşını çıkart.
Kullanır iPhone.
He. E ne oldu?
Doğru.
Yani şimdi işin geçeni ne? Doğrusu yanlışsa konuşsunlar.
Vallahi abi doğru konuşuyorlar. Herkes doğru konuşsun.
Abi.
Bu seçim
Ya bugün Doğu dediğin tarih kültürüyle kokan bir şey ya, ilimiz. Dünyanın ilk kuruluş tarihi Doğu değil mi?
Evet abi.
Hani turist var mı orada? Yeri para ediyor mu? Yok. İnsan nerede? Antalya'da. Ne olacak? Bir kilo peynir 70-80-100 lirası, kimse de kusura bakmaz.
Eyvallah abi.
Önce ne yapacağız onu düşüneceğim.
Aynen.
Ele boş ondan sonra şey olmaz.
Evet.
Ben kendi görüşüm. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum.
Eyvallah abi, sağ ol.
Heh.
Saygılar.
Seçime gitmesi lazım. Bu işi düzeltmesi için.
Evet abi.
Seçim olmadığı müddetçe şu gördüğün gençler hep işsiz. Oyları çalınıyor. Giriyor sınavı çalınıyor. Olmaz.
AKP HDP görüşmesi hakkında ne diyor?
Ya kardeşim görüşebilir.
Anayasa görüşmesi oldu.
Bütün partilerle görüşebilir.
Ama daha önce suçluyorlardı CHP ile görüştüğü için.
Ya şimdi iş başa düştü. İş başa düşünce her gibi partiyle görüşebilir. Niye önce karalıyordu?
Terörist diyordu.
Terörist diyordu. Şimdi terörist kalktı ortada.
Siyasi parti oldu.
Siyasi parti.
Evet.
Menfaat var. Umut var. Belediyelere bak ya. Belediye iş yaptırmıyor. Ekmek bak 7 lira diyorlar.
Evet. 7-8 lira olacağı söyleniyor.
Ha, şunların cebine bak. Şu milletin cebinde para var mı?
Kaç para çıkar?
Bir dönüm parası yoktur bizim cebimize. Vallahi bir dönüm parası yoktur arkadaş. Hepimiz aciz. Doğru konuşalım.
Ben arkadaşım yurt dışını beğenmiyorlar. Ben 45 senedir yurt dışındayım.
Evet abi.
Ha, yarın da Fransa'ya gidiyorum.
Güle güle git gel.
Bak hesap et. Adam orada bir şey olsa hemen yürüyüş yapar. O zamı kaldırırlar. Bu ne ya? Her gün mazuta zam, yiyeceğe zam. Olmaz böyle.
Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
Çalışmıyor adamlar, çalışmıyor. İş verse de şu adamlar çalışsa doğru. İş yok. Para yok adamlarda. Hırsızlık çoğalacak. Her şey çoğalacak. Oldu kardeş.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Hadi.